Kime sorsak herkes mesleğinin güzel tarafından bahsediyor. Kazandığı paraları anlatıyor. Ortamlarda öve öve bitiremiyor. Videoları izliyoruz, herkes mesleğinin güzelliğinden bahsediyor. Ama kimse gerçekleri konuşmuyor. Biz de dedik ki Deniz Akademi olarak mesleklerin gerçeklerini konuşalım. Kötü yönlerine de değinelim. Hazırsanız neden olmamalısın başlıyor.
Hocam.
Gel gel abi otur.
Evet.
Gene kim geldi?
Robotik uzmanı geldi hocam.
Geldi mi? Bizim evde bu akıllı süpürgeler var. Onlar böyle hep böyle kablolara takılı. Halleder mi o?
Halleder bence.
Halleder. Deniz Akademi'de meditasyon videolarını izledim. Artık acele yok. Huzur var. Kapat gözleri abi. Hadi bak. Derin nefes. Denizi düşün. Bu sen bana mı özeniyorsun öyle siyah siyah?
Hocam videosunu çektik ya.
Çektik mi? Özenme. Kapat gözleri.
Hayırlısı, hayırlısı.
Evet, bu programımızın konuğu bir robotikçi.
Aslında alanımızın adı robotik süreç otomasyonu diye geçiyor.
Aa, adı havalıymış.
Evet, e, ya biz de robotları yöneten kişileriz diyebiliriz temelde.
Bizim evde bu akıllı robot süpürgeler var. Onlar sizin alanınız mı oluyor?
Tabii ki değil.
Değil mi? Sağ olun.
E, onlar
<laughs> Şey, sevindim. <laughs>
<laughs> Onlar biraz daha endüstriyel robotlar.
Hı hı.
Ee, Biz burada bir aslında yazılımdan bahsediyoruz. Kısa bir tarifle e, robotik süreç otomasyonu nedir onu bir e, bahsedeyim isterseniz.
Hı hı.
İş süreçlerinin e, özellikle böyle çok tekrarlı ve hani yüksek montanlı, yüksek hacimde yapılan, hep manuel yapılan ve verimsizlik yaratan iş süreçlerinin otomasyonundan bahsediyoruz.
Hmm.
Bir yazılımla yapıyoruz bunu. Sanal sunucular üzerinde çalışan bir yazılımla yapıyoruz. Dolayısıyla oradaki asıl amaç hani endüstriyel olarak insanların işini kolaylaştırmak değil ama bir personel kazandırmak o ekibe ya da bölüme diyebiliriz.
Şu anda aslında siz anlatınca cahilliğim suratıma vuruldu. Gerçekten ben robotik şey diye düşünüyorum.
Estağfurullah.
Hakikaten hani bu robotlar falan siz daha çok bu mass üretimdeki sistemlerin daha verimli olmasını sağlamak için uğraşıyorsunuz.
<laughs> Diyebiliriz, evet.
Aa, bu robotik uzmanı mı oluyor bu? Robotik otomasyon uzmanı ismi?
E, ya şöyle, verimlilik çözümleri ayrı bir şey.
Hı hı.
Tam olarak e, o ekiple birebir e, uyuşmuyoruz ama biz de verimliliğe katkıda bulunan bir ekibiz. Şöyle düşünün, beş kişilik bir departman var. Bu beş kişilik departmanda aslında altı kişilik iş var.
Hı hı.
Dolayısıyla yetişemiyorlar. Fazla mesai dahi yapsalar yetişemiyorlar.
Hı hı.
İşte biz o noktada ekstra bir personel sağlamış oluyoruz robotlarla o ekibe.
Hı. Buradan gerçekten tüm robotik uzmanlarından özür diliyorum. Ben şey diye düşündüm. Hani bizim evdeki akıllı robot falan var ya, onların mesela kabloya takılıyor. Çözemediniz mi bunu falan diye konuşuyor. Bütün sorularım <laughs> bütün sorularım boşa gitti.
Çok karış, çok karıştırılıyor, doğru söylüyorsunuz.
Ama şimdi bizim burada konularımızdan bir tanesi aslında temelde tabii mesleklerin kötü gerçek tarafları. Bize anlatın desek hani kötü yönler olarak size en çok uğraştıran, Allah kahretmesin bu mesleği dedirtecek neler oluyor?
Ya o kadar Saymıyorum, öyle söylüyorum ama <laughs> seviyorum mesleğimi.
<laughs> Hayat size güzel. Hayat belli ki robotik uzmanlarına güzel.
<laughs> Mesleğimi seviyorum ama tabii şöyle e, handikaplarımız oluyor. E, bizim tabii iş süreçlerini, mevcut iş süreçlerini otomatize ettiğimiz için o iş süreçlerini iyice anlamamız gerekiyor. Derinlemesine anlamış olmamız gerekiyor. Bunun için de gidiyoruz departmanlarda e, o işi yapan kişilerin yanına, yönetmen, yetkili, her ne ünvan varsa e, bunların yanına oturuyoruz.
Hı hı.
Aslında yaptıkları işi bir fiil izliyoruz.
Hmm.
Ee, ama tabii ki personeller robot deyince işte sizin de aklınıza gelen e, endüstriyel <laughs> Estağfurullah.
Aşağılayın hocam. Tüm Deniz Bank'ı aşağılayın komple oradaki herkese. <laughs> Tüm burada çalışanlar cahil. <laughs>
Sizin de aklınıza gelmiş olan endüstriyel robotları e, düşünüyorlar ve şey diyorlar, acaba benim yerime onu mu getirecekler falan gibi bir düşünce oluşabiliyor.
Hmm. Aa.
Dolayısıyla e, kişiler işlerini kaybetmemek adına biraz dirençli olabiliyorlar. Yani bildiklerini paylaşmakta biraz direnç gösteriyorlar.
Aa, çok ilginç.
Evet, bu noktalarda tabii bizim birazcık hani böyle psikolojik yönden de o kişiyi destekleyerek hani farklı sorularla aslında yaptığı işi öğrenmemiz gerekiyor.
Ha, bu kısım beni gerçekten şaşırttı. Aklımdaki hani şeyden çok başka bir nokta. Siz gidiyorsunuz, insanların işini nasıl yaptıklarına bakıyorsunuz ve o kişinin size bu işi nasıl yaptıklarını anlatması gerekiyor ki bu işi doğru bir şekilde yapabilme şansınız olsun belli ki.
Doğrudur.
Ondan sonra bunu daha otomasyon haline, otomatik hale getirebilecek şeyler üretiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yazılım yapıyoruz. Evet.
Aa, çok ilginç. Beklediğimden çok daha farklı. Peki hocam, maaşlarınız nasıl? Hem psikologluk yapıyorsunuz, hem şey yapıyorsunuz.
<laughs> Evet, çok yönlü çalışıyoruz.
Hem ismi belli değil robotikçi mi ne? İyi para vermeleri gerek.
Yani şu anda zaten I T altında kurgulanmış bir ekibiz.
Hı hı.
Ee, normal şartlarda bu her şirkette farklılık gösterebilir. Banka bünyesinde de kurgulanmış ekipler var. Ee, ama biz I T bünyesinde kurgulandığımız için oradaki hani skalalar dahilinde alıyoruz diyebiliriz.
Ha, bir I T C düzeyinde alıyorsunuz. Onlar da yanlışım yoksa bir en az iki yüz üç yüz bin alıyorlar.
Evet, I T skalası.
<laughs> Böyle şey <laughs> iki yüz üç yüz bin alıyorlar ya, ne kadar ben onu da bilmiyorum.
Siz biliyor musunuz? Sormayın bana. <laughs>
elli altmış bin bandı.
Ee, yani I T skalaları üç aşağı beş yukarı aynıdır diye düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Rakam vermek istemiyorum.
Ben veriyorum.
<laughs>
otuz bin lira falan civarı alıyor olabilirler. <laughs> I T'ciler iyi alıyor bildiğim kadarıyla. Sizi işten kovdular. Ne kadar sürede iş bulabilirsiniz sizce?
Yani bulurum diye düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Var mı ya bu alanda açık?
Ee, şu anda aslında üç dört yıldır çok popüler bir alan burası e, Türkiye'de. Dolayısıyla her bankanın artık, e, hatta her sektörün artık e, böyle bir ekibi var. Tabii ekipler birazcık daha küçük kurgulanıyor. Yani böyle çok geniş ekipler değil ama e, bulabilirim diye düşünüyorum ya. Bir yer açığı yakalarız herhalde bir iki ay gibi bir sürede.
Hı? Çünkü I T sektörü temel itibaren çok böyle işi hızlıca değiştirebildiğiniz, çok hızlı daha iyi koşullarda iş bulabildiğiniz bir sektör temel itibariyle. Robotik hani bu alanda onun şeyindeyse çok rahatlıkla bulabilir misiniz gibi geldi bana ama gerçekten hani şu an kadar konuklarım içerisinde en yanlış mesleğini tanımladığım ve araştırdığım insansınız.
Evet. Umuyorum. <laughs> Ya yapmayın.
<laughs> O yüzden emin değilim. Belki hani zordur. Belki biz aç kalıyorsunuz da burada havalı havalı böyle anlatıyorsunuz. O da olabilir.
Evet, tabii o kısımlarını paylaşmıyoruz. <laughs>
<laughs> Peki rutin bir iş gününüz nasıl oluyor sizin? Yani sabah kalkıyorsunuz.
Bilgisayar başına mı, insanlarla mı daha çok zaman geçiyor?
Ee, şöyle robot sunucuları takip ettiğimiz bir dashboard'umuz var. Ee, o dashboard'dan hani sunucularda bir sıkıntı var mı?
Hı hı.
Ee, ilk olarak hani onun kontrolünü gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Eğer bir sıkıntı yoksa hani maillerime dönüyorum, bir mailleri yanıtlıyorum.
Hı hı.
Ardından e, Agile çalıştığımız için işte e, bizim hani dün ne yaptık, e, bugün ne yapacağız, herhangi bir engelimiz var mı konularını konuştuğumuz bir on beş dakikalık ekip toplantımız var.
Hı hı.
Sonrasında da e, yani zaten hani projelerimiz oluyor. Projelerle ilgili analiz toplantıları olabilir e, ya da işte testlerimiz olabilir. E, bunları gerçekleştiriyoruz. Yine gün içerisinde de operasyonel iş olarak robotların takibini sağlıyoruz. Bize iş çalıştırma talepleri geliyor.
Hı hı.
E, bu talepleri karşılıyoruz. Hmm, Günü bitiriyoruz.
Bunun yoğunluğu nasıl? Genelde benim anladığım kadarıyla o zaman siz çoğunlukla bilgisayar başında bu işleri yapıyorsunuz. Hani geçiyorsunuz, bilgisayar başına oturuyorsunuz ve bu işlerle ilgileniyorsunuz.
Doğru.
Ve bu hani bütün gününüzü alıyor anladığım kadarıyla.
Doğru.
Fazla mesai falan kalma durumu çok oluyor mu?
E, dönemsel olarak oluyor.
İşle yetişmeden. Hı.
Yani proje geçişleri e, bizim için hani stresli ve kritik dönemler. E, o dönemlerde deadline'ları da yakalayabilmek adına e, fazla mesai yaptığımız zamanlar oluyor. Ya da e, proje geçişlerinden sonra eğer hani hatalı bir kod yazılmışsa hatalarla e, prod ortamda, production ortamında karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
E, bu gibi durumlarda tabii hataların kısa sürede çözümlenmesi gerekiyor. E, o anlar e, tabii birazcık fazla mesai gerektiren anlar ama onun dışında evet dönemsel diyebiliriz.
Genelde hep bir rutin. O zaman çok stresli bir iş değilmiş gibi geldi bana bu.
Keyifli bir iş bence.
Evet, neden olmamalısın konseptine uymadı sanki. Bunu biz <laughs> şey mi yapsak?
Uymadı mı? <laughs> Nasıl uydursak?
<laughs> Ya olmadı.
<laughs>
Robotik için çok mutlusunuz siz hocam anladığım kadarıyla. Ben doçentim, ben böyle mutlu değilim.
Memnunum.
<laughs>
Severek yapıyorum ya. Vallahi severek yapıyorum. <laughs>
Ne güzel, ne kadar böyle işini seven insanları görmek. <laughs> Peki hocam, çocuğunuz olsa o zaman bu sorunu da başa diyorum. Yapsın ister miydiniz bu mesleği?
Ya isterim ama yani bizim mesleğin tek handikapı şu olabilir. Bence çok uzun dönemli bir kariyer hedefi e, kurgulayamıyorsunuz bu alanda diye düşünüyorum.
Hı.
Çünkü yani teknoloji yapay zekaya gidiyor.
Hı hı.
E, bu alan yapay zekayla birlikte kullanıma çok açık ama e, bir noktadan sonra bence değerini yitirecek gibi hissediyorum.
Hmm.
Umarım beni şaşırtır. <laughs> Ama yani tabii ki tavsiye edebileceğim bir bölüm bence.
Hmm. Ama sektörün küçülme riski olan bir sektör gibi mi geliyor size?
Bence öyle ama e, hani bir yandan da aslında bu sektöre girmiş biri işte yapay zeka alanına çok daha rahat uyumlanabilir.
Hmm.
O tarafa daha e, rahat geçiş yapabilir.
Peki buna bağlı şey desem size, on yıl önceye gitsek.
Bunlar da mümkün. Hı hı.
Bu mesleği hani aklınıza da koyduğunuzu varsayalım. Neyi farklı yapardınız daha iyi bir noktaya gelebilmek için bu meslekte?
Birazcık daha sanırım uygulamaları araştırırdım. Yani çünkü çok farklı uygulamalar kullanılabiliyor. O uygulamaları araştırıp hatta eğer e, open source kaynaklar varsa e, onlardan faydalanıp belki de kendi uygulamamı yazardım.
Hmm. Evet, zenginlik gene.
<laughs> Ve bunu pazarlardım. <laughs>
<laughs> Peki şöyle sorsam hocam. Şu anda bu sayacaklarımdan en çok hayatınızda ihtiyacınız olan hangisi desem? Zaman, para, itibar yoksa Denizbank'tan uygun kredili ev kredisi mi? Onu da diyemedim. <laughs> <laughs> Uygun faizli ev kredisi, bir dakika. Ben de çekmeyi planlıyorum da bu sıralar. <laughs>
<laughs> Yani Türkiye'nin şu anki koşullarında para diyeceğim sanırım. Kredi de olabilir. Hiç fena fikir değil.
Sonuçta çalıştığımız kurum.
<laughs> Evet.
<laughs> Aklıma şimdi iki tane soru geldi. <laughs>
Hocam intikam zamanı.
Aklıma, aklıma iki soru geldi.
Bir dakika, intikam zamanı hocam. Aklıma geldi var ya bu sefer. Hocam benim bir tane soru önerim var.
<laughs>
Acaba bir tane doçent robotu yazdırsak, literatür tarasa, konotları alsa, ayırsa.
Aa bir dakika, evet tamam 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 güzel.
<laughs> Çok acayip bir şey olmaz mı?
Ben de hangi bölümden mezun olduğunu merak ettim.
Evet.
Tamam.
Bu sefer benden.
Editlerini ben yapacağım bu videonun. Birincisi hocam, bir doçent tasarlayayım desem, ben size işi anlatsam. Anlatayım, yatıyorum tüm gün. <laughs> Ayın on beşinde param geliyor. Bunun robotu nasıl tasarlardınız?
Tabii literatür taraması yapacak robot.
Hı hı.
E, belli keywordler kullanarak e, literatür taraması yaptırabiliriz robota.
Hı hı.
Ama bu bir yapay zeka değil. E, dolayısıyla hani bir öğrenme yetkinliği yok. Belli keyword, keywordler çerçevesinde yaptıracaksak yaptırabiliriz.
Hı hı.
Bunları e, işte atıyorum ilgili kaynağı bulduktan sonra e, sizin e, erişebileceğiniz bir alana koyabiliriz e, o makaleyi.
Hı hı.
Ya da e, işte onun içerisinden özellikle aradığınız bir paragraf, bir kısım varsa bunları yine dediğim gibi keywordler aracılığıyla e, istediğiniz şekilde düzenleyebiliriz. Ama hani bu şey demek değil, e, öğrenebilitesi var ve işte ben bir iki keyword verdim, devamını o geliştire geliştire getirir gibi bir şey gelmesin akıllara.
Ya şöyle bir şey var anladığım kadarıyla.
Çünkü
Bir iş rutinimiz varsa bunu kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Ama iş rutin değilse e, beraberinde
kurallı bir iş olması gerekiyor.
hı hı.
Ee, kurallı, net kuralları olan e, ve hani sıklıkla tekrarlanan işler olması gerekiyor.
Ha, yani böyle hani şey yapabilirim. Anladım. Tamam, durumu anladım. Bizde şöyledir mesela, Vakıf Üniversitesi'nde öğrenci geldi gülümse. Devlet Üniversitesi'nde öğrenci geldi gülümsemene gerek yok. Bunu yapabilirsiniz çünkü kuralı varsa tak bu oluşabiliyor.
<laughs> Aynen öyle.
Bir de aklıma gelen ikinci bir soru daha var hocam. Mezun olduğunuz bölüm. Ve bunu hangi bölümde mezun olanlar genelde yapabilirler acaba?
Ben işletme mezunuyum. Üstüne yüksek lisans olarak e, teknoloji yönetimi master yaptım.
Hmm.
Ama yani bunu zaten bu meslek her disipline açık. E, her türlü disiplinden insanlar yapabilir. Tabii bilgisayar programlama müfredatına sahip e, mühendislik bölümlerinden mezunsanız çok daha rahat yaparsınız.
Hı hı.
Adapte olmanız çok daha kolay olur. Yani çünkü işin içinde ufak da olsa bir kodlama var, bir yazılım var.
Hı hı.
Hani bir algoritma kurulması gerekiyor. Dolayısıyla bu müfredata sahip departmanların hepsi aslında yapabilir.
Hı hı. Aslında günümüzde şey çok fazlalaşmaya başladı. Hibrit işler. Yani mezun olduğunuz bölümden çok üzerine kendinizin bilgi katarak yapabileceğiniz uzman alanı işler var.
Evet,
Anladığım kadarıyla elbette ki mutlaka bir uzmanlığı var ama belli oranda kendinizi de yetiştirerek e, iş bulabileceğiniz bir alan gibi geldi bana.
doğrudur.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Ne bilemedim.
Müthiş sorularıma müthiş. <laughs> Peki tamam, kötü yönlerini konuştuk. Şimdi şeyin sonuna doğru gelirken de videomuzun da güzel yönlerinden de bir bahsedelim hani insanlara. Ki aslında kötü yönünden çok bahsetmedik. Genel itibariyle güzel bir meslek gibi geldi. Ben de işten istifa edip başlayabilirim bu işe.
Bekleriz.
<laughs> Bekleriz pek iyi değildi ama öyle çok davet geldi de.
<laughs> İhtiyacımız var. <laughs>
<laughs> Peki gerçekten güzel yönlerini şey yapsak, değinsek.
Ee, Yani şey diyebilirim, biz e, çok çeşitli departmanlarla çalışıyoruz. Çünkü hani bankanın tüm departmanlarına hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Yani e, I T altında birçok departman var. İşte atıyorum ben krediler ekibinde olsaydım sadece işte kredi tahsis gibi e, bölümlerdeki kişilerle iletişimde olabilecektim işim gereği.
Hı hı.
Ama şu anda hani her departmana dokunuyoruz. Dolayısıyla çok farklı disiplinleri öğrenme, orada know-how edinme şansımız oluyor ki bence bu da yeni mezun arkadaşlar için oldukça öğretici, eğitici diye düşünüyorum.
Kendinizi geliştirebileceğiniz bir yön şeyi var, sürekli açık var. Peki şey ne dersiniz hocam?
Evet.
İnsanla ne kadar fazla şey olması gerekiyor, iletişim halinde olması gerekiyor?
Tamamen insan işimiz zaten aslında öyle diyebiliriz.
Ha.
Çünkü e, mevcut süreci anlayıp onu otomatize etmeye çalışıyoruz. Mevcutta o işin nasıl yapıldığını anlamak için de tabii ki personellerle birebir iletişim halindeyiz.
Hmm. Ya burada aslında bir nevi şeyi bilmenin dışında o kodlamayı bilgisayar başında tam asosyal bir aslında bir de sosyal kısmı var ve insanlara dediğiniz gibi belli oranda da ikna edebilmek, işin düzgün bir şekilde anlatmasını bekliyorsunuz.
Kesinlikle.
Aslında o kısım da herkese uygun değil. Hani böyle daha bilgisayar başında bir iş bekleyenler için anladığım kadarıyla bu iştense diğer işleri yapmak daha mantıklı direkt kodlamayla ilgili. Ben çok teşekkür ediyorum. Davetimize katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bizim gibi cahilleri aydınlattınız. <laughs>
Estağfurullah. <laughs> Ek bilgi sağladım diyelim. <laughs>
Evet, Neden Olmamalısın serisinin bu bölümünde robotik uzmanımız konuydu, konuğumuzdu. <laughs> Evet.
Bir mola mı versek? <laughs>
Ya uzattıkça ben hiç yapamamaya başlayacağım gibi geldi. Dur.
Ben kapatayım istersen.
<laughs> Onu da, onu da şey alsa, robotik uzmanı onu da aldı. <laughs> Evet, Neden Olmamalısın bölümümüzü bu bölüm... Ya ben yapamayacağım galiba hocam. Siz bir...
Ece Hanım, siz en iyisi bir yazın da.
Tamam, ben ben bir robotik yazılım yapayım.
Ama benim biraz böyle güzel, ha, sarışın, renkli gözlü. Oh.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Basıyorum.
Evet. Neden Olmamalısın bu bölümünde robotik uzmanımız konuğumuzdu. Gelecek bölümlerde davet etmemizi istediğiniz başka meslekler varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Oldu, süper. <laughs> Yazılım işe yaradı. <laughs>